Tam çocukları yatırıyordum. Yat. Misafir geldi. Bırak. Geldiler mi? Ya bizim beklediğimiz insanları şimdi size göstereceğim. Ayakkabımı giyiyorum. Ha, kim gelmiş? Biz böyle saatlerde kapıda bekliyoruz. Bu ne şimdi? Aha. Yok yok. Biliyorum biliyorum. Selamun aleyküm. Vah vah. Yürüyebiliyor musunuz?
Yürüyebiliyor musun?
Vah vah benim canım be. Vah vah vah. Hey.
Hoş geldin Deniz teyze.
Kırmızı halımız yoktu. Kusura bakma. Köye pantolonla gelmiş. Şermeroş. Vey mala bave meşaltine. Vey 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 vey.
Bu ne demek biliyor musun?
Bilmiyorum vallahi.
Babamın evi yandı.
Bir şey olmaz. Sana yardım edeceğimi zannediyorsan yanılıyorsun. Aleyküm ve selam, hoş geldiniz.
Yo, ve tebata çay aldı çay.
<coughs>
Çay hazır ki. Evet. Gel ya beni. Aa, geline bak.
Vallahi Deniz tam 10 bavul eşya getirmiş. Burada kaç ay kaldı?
Bir saniye, ben bir bavul getirdim. Sen kaç bavul getirdin?
Senle ben bir değiliz. Ben influencer'ım. Ay. Uç mala babemiş o. Geldiler, geldiler kayınpeder. Kayınpeder ne yapacaksın? Vey. Kayınpeder şu. Geliyor 3 bavul elbise getirmiş. 3 bavul diyor, 3 ay kalacağım. Vey vey. Vey mala emine. Vay vay. Erdal, Erdal niye ağlasın? Sen ağla haline.
Ya senin şeyler satılmıyor mu?
Allah sana razı olsun.
E, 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 e. Şoku atlatmaya çalışıyor. Ne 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 ne.
Deniz git çantanı al Deniz, öyle boş yere.
Erdal 18 kişi olduk. Erdal, Erdal 18 kişi olduk Erdal.
Babam kalp krizi geçirecek.
Adam yerinden kalkamıyor ki.
Bayılmıştır.
Emek cin cenahat em peş kena mera.
Dedi ya sosyetik
Ne oldu? Niye acaba?
Aha sofra kurduk. Deniz Hanım gelmiş, ona sofra kurmuşum. Aha. Aha peynir, lor.
Vardı, niye ısıtma söyle ısıtım getir.
Şey. Aa,
Lokum.
Baklavalı
lokum. Peynir.
Yengecimizi yormayalım yazık.
Şu ekmek çıkartayım. Evet, bugün kalktım ve iki görümcem kahvaltılar hazırlamış. Ben Lady Gaga gibi buralarda. Le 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 le.
Şu mele mele bir bak.
Evet, görümcemler melemen yapmış. Ben de keyfime baktım ilk defa.
Domatesler yapıyor. Ha. Kay kay.
Sakin olun, sakin olun Ebe, herkese yeter. Sakin olun.
Yavaş.
Hepimizin üçer tane, hepimizin üçer tane.
Gerçek.
Ne kurbana teke çocuk ya.
Vah vah vah.
Çocuklar yesin sonra biz yeriz.
He he.
Çocuklar yesin dışarıya çıkarsın. Yer yok.
Ama dur kolu değil de kolu çekme de unuttum.
Şey yapsana.
Biliyorum.
Zehra bak burada meyve var.
Çocuklar bitirdikten sonra bize kalanlar. Açamadım. Bazı şeyleri gösteremedim. Şimdi birazdan yemek yiyeceğiz. Onları göstereceğim. Deniz'i görmeye torun abla geldi. Şimdi çay içeceğiz. Ha, ne oldu? Ne oldu? İsa'cığım. Tokat atma kardeşine.
Anne biz oynuyoruz. Buldum buldum diyor bakıyoruz hiçbir şey yok.
Tamam tamam, bir şey olmaz. Bir daha öyle yapmayacak hadi. Gel gel gel.
Hiçbir kart çıkmıyor bana.
İsa kart çıkmıyormuş ona. Bekle ben halledeceğim, bekle bekle. Şimdi kaynanamın.
Tavuk.
Bu tavuğun adı ne?
Adı
Beyaz dedi Reyhan.
Valla beyaz, adı beyaz.
Ha valla benziyor, benziyor valla.
Beyaz. Siz beyaz, daha beyaz da daha güzel.
He valla.
Beyaz tilki bu daha güzel. Beyaz.
Pırı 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 pırı. Nenin tavuğun adı beyazmış.
He beyaz.
Aslında üfle üfle.
Beyaz üfle, beyaz üfle.
Bu da balon işte, ona da balon alalım
İyi ver, ver, balonu ver.
Şimdi çay yapacağım. Çaydanlığı dolduralım. Kaynanamın yaptığı dolma.
Biraz şey Ya hoş geldin hemen Deniz.
Görüyor musun? Dur makineden bulaşık alayım.
Al al al.
İro hemen.
Şimdi buna
Sırf sağlam al geldi zaman.
böyle yağ döküyoruz.
Hele da bu yeki me daha yeki da.
Valla ilk defa böyle lahana sarmasının kalınlığını görüyorum, bilmiyorum.
Teyze te zorda ket, eva zorda ket.
Anne kızke seri kaldı ama çubuk çubuk.
Day.
Vallahi Zehra şurada ke.
Zehra şuma ke.
Buna da yağ dökecekmişiz.
Ya da daha güzel. Ne kim yağ yerse kim.
Aynen, kim yoğurtla yerse yesin.
Sen nasıl yersin?
Ben yemiyorum, yemiyorum. Tokum ben. Çok yedim.
Valla bu öyle güzel bir tane yersen ne kadar güzel tatlı. Hep et koydum.
Ha, etle mi yaptın?
He.
Evet, kaynanam. Kaynanam yaptı. Bak şunlara bak bak bak. Lahana sarması.
Biraz yağ yap.
Tamam.
Biraz da yağ. Koy yağ da koy, çok koy. Keri ca kolay ne dene dene.
Kapattık ya. Kral yaptı.
Der ya der nanı kaf keri der sen nanı kaf.
Bunu da böyle yaptık.
Vallahi sen kralsın. Kapıları güzel kapattın.
Şalvarıma laf ediyorlar sabahtan beri. Baba kaynana sen niye bugün bu kadar mutlusun? Hayırdır?
Kimde?
Sen niye bugün mutlusun?
Yok valla mutlu değilim. Ha.
Ah, mutlu değil.
İnşallah her gün de ben de
Hepimiz, hepimiz. Amin.
Müslüman da hepsi.
Baba.
Ben donzer de derdim. Ne çimcan var burada ne burada ne yapmışlar bize.
Bunu da yapayım.
Yap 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 yap.
Al al al. Kız yağ yağ.
Biliyorum biliyorum yağ da koyuyorum, salçasını da koyuyorum. Tamam, yeter yeter. Yeter, daha ne olsun? Şunu da koyalım. Tamamdır. Ben yemiyorum, ben yemiyorum, ben tokum. Sir ne?
Baba ne yapalım? Bir şey derine. Emet bi azat bi.
Aa, der azat der ki.
Hadi hadi al, bardakları koydum. 4-5 tane koydum al. Otur, ben geri kalanını koyarım.
Vallahi ben sirin afan.
Ama rınde. Evet, süper sağlıklı ye. Eyvallah.
Şunu bir demleyelim çayımızı. Bol bol çay içelim. Valla çaya hasret kaldım. Tamam, çay da tamamdır.
Nona mete erte verdi bu Haribe metam.
Valla ben çok o kadar tokum ki.
Valla ben de tokum tadına bakacağım evde. Sana var değil mi? Valla
Derya gelecek gelecek.
Salça yaparım tek
Nana bu ki
Servis giriyor, servis giriyor.
Oy oy, misafirlerimiz geldi denizi görmeye. Oy oy.
Çave güç alişe ya.
Ama şimdi diyor, abin diyor be. Seni çok sevdim.
Ya kalmış ne bu ha? Demek arada farkı ya. Ne Deniz. Bu arada demek farkı ya.
Ya bıkın atayım oraya.
Kalmış ne bu Deniz. O telefon da kadar.
O bahaneydi. Vurmaya bahaneydi.
Aza kadına deşme bu. Kırmızı da tenedi. Ne kanabinin.
Çok hoş ya.
Azap
Azap çok hoş.
Sofrayı topladık. Şimdi şunları makineye atalım, sonra çay vereceğiz. Çay servisi yapmak zorundayız. Çok geç kaldık.
Hacı yayla gitti mi yayla?
Şu tüpü de bir silelim.
Ben çabuk abi.
Aa, bitmiş vallahi bitmiş. Çay yapacağız. Torun abla çay. Mutfağın üstünü toparladık. Şimdi diğer yerleri silelim. Tüpü de sildik. Şöyle kapatalım. Çay da hazır. Şunu da koyalım. Sakin sakin sakin.
Macun alayım macun.
Şunu da koyalım. Benim power bank'i de koyalım. Şimdi çay servisini artık yapmam lazım. Tamamdır. İşte usulünce olması gereken şey ve bu. Bu şekilde. Bakın İstanbul'da böyle değil ama köyde bu şekilde olması bence daha çok güzel bir şey yani. İstanbul'da biz misafir gelecek diye günler öncesinden hazırlık yapıyoruz, kendimizi yırtıyoruz. Bakın burada insanlar samimi, kusurlarımızı aramıyor. Çok güzel bir şey bence bu. Bu şekilde çayları da doldurayım. Şöyle, oh. Vallahi mis gibi burada çay içmenin zevki gerçekten farklı oluyor. Şöyle çayımızı da koyalım. Belki diğer odadadır. Diğer oda var ya. Şunu da şuraya koyayım. Hadi gidelim. Aha çayımızı. Allah aşkına çay iç. Allah aşkına çay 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 çay. Ben bunu alacağım. Evet çayımız böyle.
Dari.
Şimdi sen dur bir dakika sus. Erdal geldiği için mi mutlusun? Deniz geldiği için mi? Derya geldiği için? Bir tane seç. Sakın hepsi deme.
Herkesle mutlu.
Hayır, öyle bir şey yok.
Vallahi herkesle mutlu.
Hayır, öyle bir şey yok.
Ben.
Ey sen. Annen olduğu bile şüpheli. Baksana benzemiyorsun.
Vallahi aynen aynen.
Bak
Aynen mutlu bu da adam, mutlu bu da adam.
Bu hastanede karışmış gibi ama bilemedim.
Yo valla babam belli ha.
Aa! <laughs> Maalesef doğru söylüyorsun. Özür dilerim, özür dilerim. Ya. Seninki ama tam tam.
Size tavsiye mi? Bilmiyorum.
Bak ben de kayınpederimi çok seviyorum ama ben istemem.
Okşan değil ki Zehra ele demek bu gayri kar xala wasa doğum kırıp bu merim nas net kır yatağı da.
Ki okşan ki.
Okşan herdo da. Do go mert gerdan nas go gava çar xala ki go be xana go Allah aşkına o çocuklar gel ben göster.
Ben.
He sen dedi.
Bak ben korkuda
Göster bakalım nedir?
Ben gidiyorum gidiyorum. Arkadaşlar evde 18 kişiyiz. 18. Aziz niye dövdün kardeşini?
Ana baba seviyor. Bu Ayşe'nin annesini kavga ediyor. Hayır. Sen lan sen.
Alişer, Alişer, Alişer.
Anneni koyuyor bak.
Oy oy ben şimdi onlara kızacağım gel. Gel gel. Oy gel gel. Ben de hala bu kıyafetlerleyim. Misafirler gitti. Şu bulaşıkları hemen bir makineye koyalım sizinle beraber. Tamam, mutfağın üstü de tamamdır. Şimdi bir tabletimizi atalım. Niye açamadık? Heh, aldım. Bu da tamam. Şu camlar çıkmış. Gördüğünüz gibi eşim şimdi onları takacak. Ay onun kafası olması lazımdı. Niye yok? Şunları bir taksın da. Baksanıza nasıl olmuş. Şimdi kahve falan içeceğiz. Burada çekirdek de koyduk. Çocukları da yatırdık. Şimdi biz bir keyif yapalım görümcemle, canım görümcemle. En sevdiğim görümcemle bu konuda gerçekten ciddiyim. Gerçekten çok severim kendisini. Sevmiyor muyum seni Deniz?
Seviyorsun. Ben de seni canım.
Ay hiç samimi de. Ay. Görümce görümce görmeyeyim seni ömrümce demişler. O yüzden
Ben görümce değilim.
<laughs> Nesin?
Kanka.
Kanka.
Şu tipini o kadar çok çek yani şunu Çek, nasıl çekeyim bacım?
Yok sakın. Başım
Yok. Sen her haline güzelsin. Neyse ben kapatıyorum. Benden bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen rica ediyorum abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Gerçekten bu videoları çekerken herkesten izin almaya çalışıyorum. Çünkü burada biliyorsunuz ki öyle kolay değil video çekmek. Ama ben elimden geldiğinde bir de Kürtler. Bunlardan izin almak o kadar zor ki. Her neyse abone olup yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.